Minişler Hıçkırık Part 2. Ah, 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 boğazım. Hayır. Bu cıdık sesi de neydi? Kesin bir şey oldu bu kıza. Yürü yürü pamuk şekeri. İlk defa adımı söyledin ama arkadaşım daha önemli. Turta ne oldu, güzelleştin mi? <laughs> Hıçkırık mı? <laughs> Hıçkırık çiçeği miymiş bu? İnanmıyorum ama boş ver. Bir günlüğüne. Yine ne oldu, ne yaptın kıza? Olamaz. Ne bu çiçek? Çık bakayım. Bu hıçkırık çiçeği bir gün boyunca konuşmadan hep hıçkırık olacak. İnanmıyorum. Korkutsan, soysan, yemek yesen bile geçmez bu işte. İnanmıyorum sana. Ne kadar kötü birisin sen böyle. <laughs> İnanmıyorum, durup dururken yollar. Ne kadar kötü birisin sen böyle. Arkadaşıma ne yaptığının farkında mısın? Ya ben arkadaşına bir şey mi yaptım ya? Sadece denemek içindi bu. Denemek için yani güzelleşecek mi diye bakıyordum. Ben senin arkanda bir şey falan yapmadım. Sadece güzelleştirmek için olmuştu bu. Ne kadar kötü ve adi birisin, farkında mısın? Bak gördün mü ne hallerde kızcağız? Gördüm gördüm. Bak şimdi arkadaş ona iyilik yapıyor. Yani biz bana gerek kalmadı. Ne kadar kötü birisin sen ya. Bir insan bir düşünür. Ya kızlar dursanıza, beni burada böyle böyle yapa yapa paramparça ettiniz. Hadi gelin bir bunun panzehirini bulun. Senin kardeşin demiş bunu. Kardeşinden panzehirini bul. Doğru diyorsun. Hadi ben de geleyim şimdi. Salak ya. Birbirinizle doğru düzgün konuşun. Aa, bu salakla gelecek mi? Kavga etme de oyalanma. Şimdi arkadaşım ölecek. İnşallah babam veya başka bir evdedir. Ding dong. Ding dong.
Ne oldu abla? Neredeydin? Kardeşim sen onu bunu boş ver. Sen evdesin değil mi? Ay, iyi ki de evdesin. Bu hıçkırık şeyinin panzehiri ne yapacaksın? Aşağıya inip zehirlendirttirdiniz mi? Biz zehirlendirtmedik. Şu karşıdaki siyah kedi şahıs. Bunun panzehirini sen yapmak zorundasın. O kadar çok ki. Ne? Ne kadar çok? İçinde kaç tane malzeme var? Çok. Part 3 izleyin.